Müflis tüccar eski defterleri karıştırmış. Müflis iktidar da enflasyon rakamlarıyla oynar. İşte bugün bir daha gördük. Yıllık enflasyon TÜİK rakamlarına göre tüketici enflasyonu %19,89. Gerçek böyle mi acaba? Üretici enflasyonu ise %46,31. Yani bir müddet sonra bu tüketici enflasyonu üretici enflasyonu yakalar. Kaldı ki tüketici enflasyonu acaba gerçekten %19,89 mu? Yani bir türlü 20'yi niye bulamıyor? Psikolojik bir eşikte bırakıyorlar rakamları. Ama baktığınızda süt ve yoğurt %37 artmış. Yumurta %47 artmış. Makarna %49 artmış. Margarin %50 artmış. Patates %70 artmış. Ama bunların enflasyonu %20'yi bulmuyor. Milletin enflasyonu ise %20'nin 2-3 kat üstü ise müflis iktidarın gitme vakti gelmiş demektir.